Herkese yeni bir farm videosundan selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Evet, <laughs> başka haritadayız görmüş olduğunuz gibi. Vallahi bilmiyorum. Haritada uzun soluklu uzun soluklu devam edeceğim falan diyorum ama bilmiyorum, belki de yalnız olduğum için sıkılıyorumdur. Buraya geçtim. Bu güzel bir harita. Ee, beş on gün falan oluyor çıkalı. Böyle güzel şirin bir köy halini. Cami mi la o? Bakayım. Hilal mi var ucunda? Tövbe bismillah, tövbe bismillah. Yok yok. Bir şey yok, bir şey yok. Dediğim gibi güzel bir haritaya geçtim. Tabi o cami detayını saymayın. Orası hiç güzel değil. Bir cami yapın ya modcular. Abi bu yirmi ikide modculardan çok şey bek- bekliyorduk biz ya. Elbise olsun, giysi konusunda, traktörler, mod konusunda, araç konusunda. Vallahi hayal kırıklığına uğradık. Neyse. Tekrardan hep birlikte ben de hoş geldim. Siz de hoş geldiniz arkadaşlar. Güzel bir haritadayız. Şirin. Zaten ilerleyen vakitlerde gideceğimiz yerlerden haritayı gö- göreceğiz zaten. Hatta açayım şöyle. Şöyle tahtaların üzerine çakılmış haritanın üzerindeyiz. Harita bayağı tarla marla var. Güzel bir harita. Bir de direkt her zaman olduğu gibi burada buğday varmış. Aynen. Buraya buğdayı biçerek başlayacağız. Şöyle hemen kısa bir çiftliği göstereyim. Burada bir silomuz var. Güzel yapmışlar.
Şurada saman balya falan koyacağımız yer var. Oraya çıkmaya gerek yok. Burada meramız, küçük bir meramız. Hayvanlarımızın olduğu yer. Alet edevat var birkaç, bilmiyorum. Eksik alet var mı bilmiyorum. Biraz paramız var. Burası zaten garajdı makinemizin. Hiç oyalanmayalım. Tekrardan hepimiz hoş geldik. Cüm-, cümlemiz hoş geldi. Ben de hoş geldim. Buradan balya yaparak niye çalışma? Ay, balya diyorum. Buradan buğdaya girişerek samanımızı yapacağız. Bakalım inşallah. Bismillah bir şey oldu. F P S düşüşler olabilir. Sıkıntı yok. Niye böyle oldu? Olmaması lazım. Haritadan dolayı mı? Düzelir, düzelir. Zaten farming güncellemeyle böyle ileride geri geri adım atıyor. Yani onu biliyoruz artık. Sıkıntı yok. altmış yetmiş F P S'de takılıyoruz. Evet. Hepimiz hoş geldik. Tekrardan. Ben de hoş geldim. Şurayı düz alayım şimdi balya malya yaparken sıkıntı olmasın. Tarlalar falan engebeli dik tarlalar falan da var. Düz tarla fazla yok yani. O yüzden sıkıntı yok ya. Yaparız, hallederiz. Şurada bir deremiz var. Kurbağalı dere. İnşallah Nazmi dayı çıkmaz içinde. Vay be, Nazmi dayı yalan oldu be. Bak yine o harita aklıma geldi. Ama yani kanalın en iyi günleri orada geçmişti ya. Ee, nasip değilmiş. Kotalı internet, yani yine sıkıntı var internette. Hiç stabil değil, bilmiyorum nasıl çözeceğim. Ya artık internet konusunu konuşmaktan da utanır oldum. Sıkıldım internet konusunda. Ya hızı stabil olsa kırk beş elli megabit alıyorum. Güzel ama devam durmuyor yani. Ya, bilmiyorum. Modemi koymadığım yer yok. Geziyorum. Evin içinde modemle geziyorum abi. Buraya koyuyorum, test yapıyorum. Buraya koyuyorum, test yapıyorum. Vallahi evde gezmedik yer bırakmadım modemle. Canım da sıkkın. Yine uğraştım biraz. Şimdi idare ediyor. Yani ne yapalım, nasip değilmiş. İnternet, interneti falan iyi olsaydı yani inanıyorum kanal daha iyi yerlere gelirdi. Sıkıntı var mı? Yok. Allah sağlık sıhhat versin. Geri pek, gerisinin pek önemi yok. Şuradan girelim.
Şöyle dönelim. Dediğim gibi internetten sıkıntımız devam ediyor yani. Yapacak bir şey de, bir şey de yok. Altyapı falan. Ya interneti konuşmaktan da bıktım. Siz de bıkmışsınızdır umarım. Yani <laughs> umarım değil, bıkmışsınızdır. Kusura bakmayın. Allah. Çok sinirimi, moralimi, keyfimi alan internet benim. Yani enerjimi emdi, götürdü, şey sömürdü ya. Vallahi billahi. Yani saldım artık zaten. Yarın, bugün cuma, şey cumartesi, cumartesi akşam çekiyorum. Ee, pazar gününe bakalım yetiştirmeyi deneyeceğim. İnternet iyi olursa tabii. Yani yok, çaremiz yok. Neyse internet konusunu bırakalım. Yani onu hepimiz yani bilmeyen, bilmeyeniz kalmadı. İnternetim sıkıntılı benim. Bir de çekeyim dedim pazar gününe. Kotaya göre davranıyoruz tabii. iki gigabaytımız falan kalmış. on sekiz gün var. Yetecek gibi ama fazla video çekmesek yetecek gibi. Böyle dursun. Şuradan devam edelim. Ben de durumlar böyle. Umarım sizde durumlar böyle değildir. Umarım hayatınızda her şey yolunda gidiyordur. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Böyle. Okulunuzda, hayatınızda başarı, yani başarılar dilerim. Sınavlarda. Evet, devam edelim bakalım. Harita ciddi hoşuma gitti. <laughs> Şimdi burada uzun soluklu video çekeceğim derim. Yanlış olmaz. Yani neymiş? Büyük laf söylemeyeceğim. Ya sıkıldım yalnız, yalnız oynamaktan ya. Vallahi sıkıldım ya. Ne bileyim ben. Anlamadım. Cumhur'a, Cumhur'a, şey, Cumhur'a beraber çekelim diyorum. üç gigabayt mod var. Burak abi zaten ortalıklarda yok. Ah Tolga abla yapın. Ya sıkıntı yok gerçekten. İnternet yani her şeyin yani ana maddesi internet. Sorumlusu internet yani. Hep internetin suçu bunlar. Neyse boş verin internetim internette. Amerika'da bayağı bir kış oluyormuş ya. Kaç kişi, yüz, yüz kişiden fazla ölen falan olmuş. Sıra Türkiye'de de falan diye bir haber gördüm bir yerde. Bilmiyorum doğru mudur? Valla öyle çok kış falan olmaz da yani kış gelsin artık ya. İşte e, dışarıda olanlar kışın soğuğu falan. Ya Yani insanoğlu zaten uğraşıyor. Yani uğraşmadığı bir gün yok. Dertsiz geçtiği bir gün yok. Ama yine şükür halimize isyana kapılmamamız lazım. Vallahi durmayacağım. Balya toplarken uğraşırız biraz ama direkt döneceğim şimdi. Burayı bitirelim. Alet ekipman var. Ne kadar ne var onu da bilmiyorum. Tam da bakmadım. Yani eskisi gibi enerjim yok. Bunu ben fark ettiysem siz de fark etmişsinizdir. Bilemiyorum ki bu yani videolarda şen şakrak şakrak <laughs> konuşamadım. Şen şak ha doldum. Şen şakrak oluyordum. Doğru mu dedim bilmiyorum da. Böyle ne bileyim ben espriler falan güzel geçiyordu. Bilmiyorum neden öyle oldu. Burası nerede? Benim traktörler nerede bilmiyorum ki. Ya bilmiyorum, inşallah eskisi gibi oluruz ya. Ha bunu alayım direkt, uğraşmayayım. Gideyim ben bakayım. Çiftliğin yerinde nerede ne var bunu da bilmiyorum. Öğreniriz belki. Umarım sesimde, oyunun sesinde sıkıntı yoktur ama. Al daha bıraktı gittik ya. Vay be. Dediğim gibi yalnız olduğumdan, yani yalnız olduğumdan bu şey şakrak yerden gitti ya. Bunun arkadaş şuraya bir çift, çift dingil traktör vermeyin ya. Süremiyoruz işte. Allah. Aha yine durdu. Olur olur olur, sıkıntı yok, olur. Aha. Kocadım ben. Bir sararıyorum, bir kararıyorum, bir beyazlarıyorum. Dört mevsim birden yaşıyorum ya vallahi. Kocadık biz de kocadık ya. Ne kadar ömrümüz kalmıştır ki. Ne bileyim. Hatta ben bir fotoğraf çekeyim ya dur. Bakarken. Neyse. Biz devam edelim abi. Çalıştır abi. Hiç arkamıza bile bakmayalım. Artık balya toplarken bakarız. Ya kargalar bir de sizle uğraşmıyorum. Yeterince derdim yokmuş gibi.
Şu tepede bir yapı var. Buradan göremiyorum ben. Hmm. Orayı merak ettim şimdi. Yıkık bir şeye benziyor yapıya ama. Zaten biz de yıkık bir yapıdan farkımız yok. Kanalımız yerlerde. Ya, bilmiyorum açıkçası. Ne kadar böyle devam ederim bilmiyorum. Böyle devam edersek de zaten bir yere varamayacağımı da biliyorum. Bir yerden sonra bağlantıyı koparırım gibi geliyor bana. Yapacak bir şey yok. Bir yıl oldu aşağı yukarı. Güldük, eğlendik, izlediniz, izledik, izledik, beğendiniz. Hakkınızı helal edin. Hakkınız falan varsa, benim varsa helal olsun. Yani güzel de geldiydik bence. Ben, yani ben açıkçası şahsen iyi de gidiyorduk da. Yani demek ki bir yerlerde bir yanlış yapıyoruz ki başaramadık. Yani oynadığımız şeyi çekiyoruz şu an. Atıyorum işte öyle arada. Ee, video çekmeden de oynuyorum. Yalnız böyle. Kotam, kotam olduğu için video falan çekmiyorum. Kotam, kotalı internetim olduğu için. Konuşmayı da unuttuk ya. Konuşmayı bırak. Eski Neşeli Erdal bile gitti ya vallahi. Bitirdiler beni ya. Buradan internet yapımcılarına, internet şirketlerine sesleniyorum. Aa, buraya internet getirin lan. Videomuz on beş dakika olmuş. Ne ara oldu? Demek ki insan dert yanınca vakit çabuk geçiyor. Vay be. Yarına çalıştırmaya çalışacağım. Hey, internet stabil olsa iki saatte atıyor videoyu, yirmi gigabaytlık videoyu. Ama stabil değil yani, modemden mi ilgilenmiyorlardı arkadaş. İnternet çekmiyor abi, çekmiyor. Modemde sıkıntı yok. Tamam abi. Vallahi delireceğim ya bu müşteri hizmetleriyle. Verirken ooo dört buçuk yazdığında uçarsın kaçarsın. Satmak için her şeyi yapıyorlar. Sattıktan sonra, sözleşmeyi yaptıktan sonra modemde sorun gözükmüyor.
Bence modemde değil, sorun sizde zaten. Tövbe ya. Vallahi arkadaşlar. Türk yani neyse boşver. Çektim yani ben internetten çok çektim. on yıl kullandım bir interneti kullandım. On yıldan sonra bir sapıttı bir şey oldu. Ne diyorlar? Ne deseler iyi olur. Baz istasyonuna uzaksınız. Ben on sene şey on senedir yani on sene önce baz istasyonunun yanında değildi benim evim. Demek ki böyle toprak kayması falan oluyor ya. Hmm, doğru. Kaymadan dolayı kayıyor demek ki bu baz istasyonu. Kaysın bakalım. Aman ya internet konuşmayacağım konuşmayacağım diyorum ama. Vallahi olursa güzel bir yani bir hayalim daha diyeyim aynen. Bir hayalim daha gerçekleşmek üzere. Umarım gerçekleşir. Yani internet olsun olmasın onunla gayet güzel vakit geçirebileceğim diye düşünüyorum. Yani direksiyon almaya çalışıyordum zaten. De iki buçuk milyarken de almaya istiyordum. Alamadık, kredi kartı falan yoktu. Şimdi olacak gibi inşallah yüzde seksen doksan. Bir tane direksiyon aldım sayılır artık. Bakalım bir gelsin elimize. Zaten benim oynadığım oyunların hepsi direksiyonla oynanabilecek oyunlar. Farming, Farming oynuyoruz. E T S. Sonra beamdriver, Beam and Driver aynı. Başka P U B G, e, P U B G direksiyonla oynanmıyor değil mi? Doğru. Güzel olacak ya, istiyorum onu. Ne, ne yapalım? Bizim, benim de hayatım bu. Kimi son model böyle iyisinden pahalısından spor ayakkabı ister. Biz de yani elektronik yönünden hayatımızı şey etmiş. Ne yapalım? İdame ettiriyor, ettiriyoruz. Ve burada döndüm bitmedi be. Bir daha dolacak ha. Videomuz on sekiz dakika falan gelmiş zaten. Vallahi ne bileyim. Umarım yani nasıl diyeyim? Sizin yorumlarınız gelsin yani videolarım, videomundan, videom, videolarımızdan, videolarımdan keyif alıyor musunuz? Ya da almıyor musunuz? Ne yapmamı istersiniz? Yapmamı istediğiniz bir şey var. Gerçi internetten dolayı pek mümkün değil de. Tamam. Bizim için ayrılan sürenin sonuna geldik. Bundan sonrasını tek başıma yaparım.
Şunu dolduralım da. Yani açıkçası yalnız video çekmekten şey sıkıldım ya. Onun için hiç video çekesim de gelmiyor. Fotoğraflar çekeyim, belki iyi bir şey yakalarız. Neyse. Tamam. Evet arkadaşlar. Bizim için ayrılan sürenin sonuna geldik. sekiz ton da buğdayımız oldu. Bir sekiz daha çıkar herhalde. Şey, dört daha çıkar. sekiz ton var burada. Neyse işte. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmazsanız seviniriz. iki yüz kişi aranıyor. iki yüz kişi la. iki yüz kişi aranıyor. Abone olun lütfen. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere.